Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ahmet. Bugün sizlerle e, karne notlarıma bakacağım. Şimdi bir dakika. Şöyle yapalım. Bir dakika, videoyu durduruyorum. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Şu açıyı ayarladım da. Şimdi biraz sesi açayım. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi hmm, sizlere karne notlarımı göstereceğim. Ortalamayı hesaplamadım. Neyse, başlayalım. Böyle not bilgisi, devamsızlık bilgisi, hepsine bir bakacağım. Mesela beden eğitiminden yüz yüz almışım. Biz yazılı yapmadık ki. Aynen lan, biz derse katılım mı? Oğlum neyse, hakkımı almadım ama hoca kendi verdi. Bütün herkese verdi galiba. Neyse. Ee, bilişim teknolojileri ve yazılım. Birinciden, birinci yazılımımızdan doksan dokuz aldım. İkinciden doksan beş aldım. Derse katılım yüz yüz yani doksan sekiz virgül elli puan oluyor. Ee, yani bilişim hocasını ben seviyorum çünkü hani böyle adaletli, işte birinin notunu fazla veriyor, diğerininkini fazla ve vermiyor falan, öyle şeyler yapmıyor işte. Din kültürü ve ahlak bilgisi. Birinci yazılıdan yetmiş beş almıştım. Hoca on puan ekledi, seksen beş oldu. İkinci yazılıdan da doksan beş aldım. Derse katılım yüz yüz. Yani doksan beş olmuş. Bir dakika. İki tane derse katılım kaç puan ekliyor yazılıyı? Puana. doksan beşte seksen beşin ortalaması kaç? doksan değil mi? Evet, doksan. Ha, be, iki tane şey yüz beş puan ek. Ha, öyle bir şey işte. Fen bilimleri birinci yazılı doksan iki, ikinci yazılı yetmiş, aferin bana. Üçüncü yazılı e, yetmiş sekizdi, seksen üç, yetmiş sekizdi, e, seksen üç oldu. Derse katılımın üçü de doksan beş, doksan beş, doksan beş. Yani ortalamada seksen sekiz virgül üç bin üç yüz otuz üç oluyor. Evet, görsel sanatlardan sınav değil de yani defter kontrolüne diyeyim. Defter kontrolünden doksan beş. Derse katılım yüz ile doksan, yani doksan beş oluyor burası da. Yani bunlar hiçbir etkide olmuyor galiba. Aynen. Matematik seksen beş, birin, matematik ya, matematikte birinci yazılı seksen beş, ikinci yazılı seksen, üçüncü yazılı seksen beş. Derse katılımlarda derse katılımlarım yüz, yüz doksan oluyor. Kaç oluyor yani doksan, bir dakika.
seksen iki buçuk. Şurası seksen iki buçuk desek. Şunları ekle beş puan. Şu iki buçuk. Ne diyorum oğlum? Neyse işte doksan oluyormuş. Şöyle doksan. Müzik birinci sınavı doksan, ikinci sınavda yüz. yüz yüz derse katılım yani doksan yedi virgül elli oluyor. Seçmeli Kur'an-ı Kerim yüz yüz. Yani bir sın-, birinci yazılı yüz, ikinci yazılı yüz. Derse katılım yüz yüz. Yani orada yüz. Seçmeli okuma becerileri doksan beş ve seksen beş, yüz ile doksan altı yani doksan dört oluyor. Seçmeli zeka oyunları birinci yazılı yüz, ikinci yazılı seksen beş, derse katılım ikisi de doksan beş yani doksan üç virgül yetmiş beş. Sosyal bilgiler en sevdiğim ders. Bir dakika. Aa, bir dakika hocam yanlış, hoca yanlış girmiş. Arkadaşlar doksan üç, doksan dört, seksen yedi olacaktı. Neyse ben onu hocaya derim. Neyse. İşte sosyal bilgiler birinci yazılı doksan üç, ikinci yazılı, yani ben diyeceğim. İkinci yazılı doksan dört oluyor. Üçüncü yazılı da seksen yedi oluyor. Derse katılım yüz yüz yüz. Yani o doksan altı oluyor. Türkçeden birinci yazılımı, yazılım seksen beş, ikincisi altmış sekiz, üçüncüsü seksen dört. Derse katılımda doksan beş, doksan, doksan yani seksen beş virgül üç, üç bin üç yüz otuz üç. Evet, e, yabancı di-, Allah aşkına beyler şu anda biraz yani ne söver misiniz, güler misiniz, ne yaparsınız bilmiyorum. Türkçem İngilizceden daha zayıf. Ee, anladınız mı? Yani ben yabancı dili daha iyi biliyormuşum. Oha amk. <laughs> Yabancı dil yani İngilizce yüz, doksan iki, doksan, doksan beş, doksan dört virgül yirmi beş. Evet. Ee, not bilgime baktık. Devamsızlık bilgisi. dört tane devamsızlığım var. Ya öf. Arkadaşlar ben videoyu keseceğim. Ee, gelip hemen ayarlayacağım. Geldim arkadaşlar. Hatta e, devamsızlık bilgisine de girdim. Bir dakika şuraya aşağı alacağım. Şöyle. Tamam. Burayı çeksin. Durdurup başlatacağım. Tamam. Algıladı. Ee, Ne diyorsun lan sen? Lan mık. La şuna bak. Öğrencinin beşinci sınıf özürlü, özürsüz devamsızlık bilgisi. Tamam, bizim sınıfta biri var. O özürlü. Yok be, gizemini çözdüm. Ha, o çocuğu için böyle yazmışlar. O çocuk da ben mi oluyor? Vay amık. Neyse, özürlü de tövbe. Özürlü devamsızlığı raporluyken iki tane, özürlü devamsızlığın toplamı da iki gün. Hani bence de. Tam gün iki. Yani tam iki gün, tam bir yirmi dört iki tane kırk sekiz saat okula gelmemişim diyeyim işte. Üf. Özürsüz devamsızlığın top oha. Tamam, iki gün işte. Süre toplamı sıfır gün. İşte bu. Sıfır gün. Sınav tarihleri. Aldığı belge. Belge almadım uç. Okuduğu kitap. Kitap okumadım. Davranış notları. Hadi bir bakalım. üç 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 üç. Vallahi derste hiç konuşmuyorum. Video çekerken var ya iyi sövüyorum. <laughs> Bir geliştirilmeli, iki iyi, üç çok iyi. Boh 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 boh. Tamam, hepsi çok kötü. Yok, çok iyi, pardon. Davranış notum. Buradayız ya gerizekalı. Yıl sonu notum. Dördüncü sınıfı bak gösterme. Nakil durumu ne lan? Pon, pansiyon. Wow. Neyse, ee, bunlarda da ne var bilmiyorum, yok. Evet arkadaşlar, ee, bugünlük de bu kadardı. İnşallah beğenmişsinizdir videomuzu. Ve bye bye. Görüşürüz.